Arkadaşlar biraz kenara doğru hanımefendi, biraz geri. Gel buraya gel. Şöyle biraz geri gelirsen. Biraz geri gel.
Seçim akşamından itibaren söylediğimiz gibi Türkiye'yi hükümetsiz bırakmamak için, Türkiye'yi sahipsiz bırakmamak için, Türkiye'yi sorumluluklarını üstlenen bir siyasi iradeden yoksun bırakmamak için elimizden gelen çabayı gösterdik. Bundan sonra da göstereceğiz. Şimdi seçimlerden sonra manzarayı hep beraber görüyoruz. Kim ne yapıyor, ne yapmak istiyor, kim ne yapmıyor, kim neden kaçıyor, kim neden elini taşın altına sokmak istemiyor, bunları hep beraber görüyoruz. Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararı her ne olursa olsun, hangi gerekçeyle, hangi madde ne kadar iptal edilmiş onu bir görelim. Gereğini yaparız. Hiçbir çocuğumuzu, öğrencimizi mağdur etmeyiz. Öğrencilerimizi ortada bırakmayız. Öğrencilerimizi kurda kuşa kaptırmayız. Milli Eğitim Bakanlığı olarak iptal davası için Mart ayında müracaat edildiği günden beri bütün alternatif senaryolar üzerinde çalışmalarımızı tamamladık. Bizimle birlikte çok verimli bir işbirliği yapan sektör temsilcilerini ve gerçekten eğitime katkıda bulunmak isteyen özel girişimcileri mağdur edecek, yarı yolda bırakacak hiçbir kararı da onaylamayız, yürürlüğe koymayız.
Tamam, sağ ol, Allah razı olsun.